O bugün dünyanın en başarılı stoperlerinden biri. Önümüzdeki günlerde Şampiyonlar Ligi finaline ikinci kez çıkacak ama bu noktaya kolay gelmedi. Virgil van Dijk bir sıfır geride başladı hayata. Çocukluğunda hastalıklara yakalandı. Babası terk etti on iki yaşında. O da annesine destek olabilmek için bir bulaşıkhaneye girdi. Tabak yıkadı restoranda ve bugün dünyanın en pahalı stoperlerinden biri. Herkes onu konuşuyor. Onun hayat hikayesi size ilham kaynağı olacak. Ama videoya geçmeden önce bizle ilgili bir haber vermek istiyorum. Football Manager oyunu bizi Türkiye'nin en başarılı ya da sizin en çok takip ettiğiniz futbol yayıncıları anketinde bizi de aday gösterdi. Teşekkür ediyoruz Football Manager'a. İlla girin oy verin demiyoruz ama bu mutluluğu sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada önümüzdeki günlerde dediğimiz gibi Şampiyonlar Ligi finali var. Benim favorim belli, Liverpool. Sizinki kimse lütfen aşağıdaki ankete yazın. Şimdi gelin Virgil van Dijk'ın hikayesini izleyelim. Yokluktan gelip adından söz ettirmek. Bu tür başarı hikayeleri her zaman ilgi çekici ve ufuk açıcı olmuştur. Bir zengin sporu olmayan futbolda da bu tür hayat hikayelerine sıkça rastlarız. Kaybedecek şeyi olmayan bir çocuk sokakta arkadaşlarıyla oynayarak büyüttüğü futbol sevdası sayesinde milyonların sevgilisi oluverir. İşte sırada tam da böyle bir hikaye var.
Ooh, when grace is gone, I can see all things so clear.
sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan birde Hollanda'nın Breda şehrinde dünyaya gözlerini açan Virgil van Dijk, doğumundan hemen sonra fark edilen bir sağlık problemi sebebiyle oldukça zorlu bir çocukluk geçirdi. Gelişimi yaşıtlarına oranla daha yavaş ilerliyor, bu yüzden tedavi görüyordu. Evde olup bitenleri anlayacak yaşa geldiğinde ise annesiyle babası arasındaki problemleri de fark etmeye başladı. Bu problemler babasının evi terk etmesiyle neticelendiğinde henüz on iki yaşında annesi ve iki kardeşiyle baş başa kalıverdi. Futbol onun için bir zevkten öte adeta dertlerden kaçış demekti. Arkadaşlarıyla topun peşinde koştururken tüm sıkıntılarını unutuyordu. Babasına olan öfkesini bile. Yetenekliydi ve bu yeteneği kısa zamanda fark edilmesini sağladı. Willem Twee'nin akademisine girmeye hak kazandı. Burada gelişimini sürdürdü. Beğeniliyor, gelecek vadeden oyuncular arasında gösteriliyordu.
Ancak zorlu hayat mücadelesinde annesine destek vermek için bir profesyonel sözleşmenin önüne konmasını bekleyemezdi. Büyüyüp genç bir delikanlı olduğunda şehirdeki bir restoranda part-time bulaşıkçılık yapmaya başladı. Böylelikle hiç değilse harçlığını çıkaracak ve annesinin sırtından ufak da olsa bir yük almış olacaktı. Virgil o günlerini pazartesi, salı ve perşembe günleri idmanlara gidiyor, cumartesileri ise maçlara çıkıyordum. Aynı zamanda cumadan pazara kadar akşam altıdan gece yarısına bulaşıkçılık yapıyordum. on altı yaşındayken bile küçük kardeşim benden uzundu. Dizlerimde hala problem vardı. O zamanlar yavaş bir sağ bektim. Stoperde kullanılmak için yeterince iyi değildim. Aslında on dokuz yaşına kadar hiçbir zaman iyi bir futbolcu olamadım diyebilirim sözleriyle anlatıyor. Yaşı gelip de U on dokuz takımına adım attığında sağlık problemleri artık yakasından düşmüştü. Artık defansta görev alıyordu. İzleyenler ondaki hırsı ve özgüveni fark ediyor, sert duruşu ile rakiplerine geçit vermeyerek alkış topluyordu. Nitekim bu özellikleri kısa zaman sonra kendini Groningen'le profesyonel sözleşme imzalarken bulmasını sağladı. Kader bu kez yüzüne gülmüştü.
When you are ready, it will be
Groningen formasını terlettiği iki sezonda oldukça iyi iş çıkardı ve ödülü üç milyon euroya Celtic'e transfer olarak aldı.
the future I will show.
Transferinden sadece birkaç ay önce apandisi patlayan ve midesi enfeksiyon kaptığı için on üç gece hastanede yatmak zorunda kalan Van Dijk o günlerde Coldplay'in Viva la Vida şarkısını dinleyerek motive olduğunu anlatıyor. Ne zaman bu şarkıyı duysam duygulanırım. Bana ne kadar zor günlerden geçtiğimi hatırlatıyor ve kendimle gurur duymamı sağlıyor.
I dare you dig a little deeper. It makes you feel a little stronger,
Gurur duyulmayacak gibi de değildi. Zira artık kazandığı para ile ailesine lüks bir yaşam sunuyor ve her geçen gün başarı basamaklarını tırmanmaya devam ediyordu.
a little longer. It all goes by so slowly.
Yeni takımı Celtic'te üç sezon oynadı ve bu üç sezonu da şampiyon tamamladı. İskoç ekibiyle Şampiyonlar Ligi'nde de boy gösterdi. Milan, Ajax, Barcelona forvetlerine karşı mücadele etme şansı buldu. Artık gerçek vitrine çıkmıştı. Üstelik iki bin on dört iki bin on beş sezonunda attığı on gol sayesinde adı artık golcü stoperdi. Ve Celtic macerasının da sonuna geldi. iki bin on beş yazında birçok talibi oldu. Transfer yarışının kazananı onun için on beş milyon sterlini gözden çıkaran İngiltere Premier Lig temsilcisi Southampton oldu.
Adeta rüyalar aleminde geziyordu. Dünyanın en çok takip edilen ligindeki ilk yıllarında takımın en iyi oyuncusu seçildi. Bir sonraki sezon Leicester maçında yaşadığı sakatlıksa lig bitene kadar sahalardan uzak kalmasına sebep oldu. Bir sonraki sezon başladığında eski formuna kavuşup kavuşamayacağı merak edilirken o bu tartışmalara gerek olmadığını kanıtlayan bir performansla takımına geri döndü. Takvimler Aralık iki bin on yediyi gösterdiğinde ise elinde bir Liverpool formasıyla yeni ve daha zor bir maceraya yelken açtı. Merseyside temsilcisi teknik patronları Klopp'un yoğun isteği doğrultusunda Van Dijk'ı takıma katmak için tamı tamına seksen beş milyon euro bonservis ödedi. Bu rakam onu dünya futbol tarihinin en pahalı stoperi yaptı. Böyle bir bedelle takıma katılmış olması tüm gözleri onun üzerine çevirdi. Fakat o kendinden oldukça emin duruşu ile bunun da üstesinden geldi. Geride kalan ilk sezonunda şu ana dek Liverpool formasıyla çıktığı maçlarda bir tek çalım dahi yemedi. Muhammed Salah'la birlikte şimdiden kulübün unutulmayacak isimleri arasına girdi. Babasına olan kızgınlığından dolayı formasına annesinin koyduğu Virgil ismini yazdıran yirmi yedi yaşındaki başarılı stoper, Breda'da bulaşıkçılık yaptığı günleri de Surinamlı annesinin tek başına onu ve kardeşlerini yetiştirmek için yaptıklarını da unutmuyor. Virgil önümüzdeki senelerde de adından söz ettirmeye ve çocuklarına ömrünü adayan annesini gururlandırmaya devam edecek. Nereden mi biliyoruz? Çünkü hayatın sillesini yemiş, buna rağmen pes etmemiş ve kendini başarıya adamış birinin aşamayacağı engel yoktur.
The river flows. Can you hear it whisper? It goes by so slow, like a solitary drifter.
Futbolun hikayelerinde Virgil van Dijk'in hikayesini izlediniz. Umarız beğenmişsinizdir. Hatalı gördüğünüz, beğenmediğiniz veya önermek istediğiniz bir şey varsa lütfen bize Instagram'dan ulaşın. Bana Instagram'dan D M atabilirsiniz yine özel hesabımdan. Hepsini tek tek okuyorum. Futbolun hikayelerinde bir bölümün daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun ve şimdilik futbolun hikayelerinden hoşça kalın.